Herkese tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Unutulan Oyunlar video serimizin 4. bölümündeyiz. 4. bölümde oynayacağımız oyun Traffic Rider olacak. Motor oyunu arkadaşlar bu. Zaten bilmeyen yoktur bu oyunda. Yani çocukluğumuzda oynadığımız bu da güzel oyunlardan biriydi. Traffic Rider. Motor sürdüğümüz bir oyun. Böyle basit, hoş bir oyun. Bu arada arkadaşlar bu oyunda Traffic Racer'ın yapımcısı SK Games mi, SKT Games mi? Öyle bir şey olması lazım ya firma. O firmanın oyunu bu da. Zaten isimden belli oluyordur. Bir Traffic Rider, bir Traffic Racer. İkisi de aynı firmanın oyunu arkadaşlar. Dedim bugün de bu oyunu oynayalım. Bu oyunun videosunu yapalım. Siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Yapmamı istediğiniz bir video varsa yorumlara yazın. O videoyu da yapmaya çalışırım. Hoş bir oyun, güzel bir oyun bu da. Çocukluğumda bu oyunu da oynardım. Ya bunu fazla oynamazdım ama yine arada bir oynardım canım sıkıldıkça. <clears throat> Hoş bir oyun yani. Mobil oyundan ne bekleyebilirsin ki? Vakit geçirsin. Seni birazcık öldük anasını. Kariyer kasalım birazcık. Anladım reis, anladım. Yani bir mobil oyundan max ne bekleyebilirsiniz ki? Birazcık vakit geçirsin, sizi eğlendirsin falan filan. Hoş bir oyun işte ya. Atıyorum mesela okula gidiyorsun, otobüste oyna, işe gidiyorsun, otobüste oyna, bir yerde oyna yani. <laughs> Mesela okula falan giderken otobüste oynanır bu oyun. Eğer biraz da motorlara ilginiz varsa, motor sürmeyi falan seviyorsanız, motorları seviyorsanız tam sizlik bir oyun. Arkadaşlar bir de sonsuzda oynayalım. Yeni motor aldık. Bu motorla bir sonsuzda takılalım. Ondan sonra kapanışı yaparız. Bu motor bayağı basıyormuş lan.
Burada sollaması biraz daha zor. Traffic Racer'da daha kolay. Burada biraz zor araba sollaması. Motor ya biraz daha. Ondan da zor yani. Çok boş yaptım lan ben bu videoda. Az siktir. Devam et, lanet olsun, devam et. Biraz motorun sesini duyalım ya. Motor bayağı hızlı. Kaç basıyor? 142 basıyor motor. Of, işte öldük, geberdik. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.